Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bugün 10.000 like bekliyoruz tabii gelirse. <laughs> Maçımıza geçelim arkadaşlar. Görevleri <laughs> yapmaya deneyeceğiz arkadaşlar. Maçımıza geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda maçımızı yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar görüntüm olmayabilir, özür dilerim. Arkadaşlar yani benim en iyi oynayışım. Arkadaşlar ben fazla konuşmak istemiyorum. Arkadaşlar gülme sesleri geliyor olabilir. Özür dilerim. Kuzenlerim çok güldüğü için fazla fazla sesler geliyor. Kuzenlerim de bugün yanımda. Kameramı açamadım arkadaşlar. Ama bir dahaki videomuzda kameram açık olacak, söz veriyorum. Arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Like olarak da arkadaşlar 10.000 like bekliyorum. Ay lütfen. Arkadaşlar <laughs> ben boku yedim ben. Arkadaşlar buraları ben sansür koyacağım. Ah. Helal. Arkadaşlar şu anda yeniyoruz yani bizim takımdakiler ölmemesi lazım. Arkadaşlar işte bu maçımızı yendik. Arkadaşlar görevimizin bitirmesine yanında zaten görevleri görüyoruz. Son 3 maçta atmam gerekiyor arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar Nita ile son maçı. Elmas Kapmaca'da son 3 maçım var arkadaşlar. Artı kupa aldık. Arkadaşlar 128 jetona getirdik. Arkadaşlar şu anda yanıma birisini çağırdım, mor birisi. Ama arkadaşlar ben tek başıma oynamak istiyorum. Onun şeyini de kapatayım, rahatsız etmeye alayım. Evet arkadaşlar maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda maçımıza geçtik. Arkadaşlar bu takım kolaya benziyor ama öldük.
Yemiştim Brawl Stars. Arkadaşlar özür dilerim. Yanımda mal mal kuzenlerim var. Ayım öldür onu.
Hayır.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şu anda aldık. Ne diyorsun ya? Kardeş bizde ayı gitmez. Şu anda bizde 5-6 tane ayımız var arkadaşlar.
VS'ye gel VS'ye.
Arkadaşlar kuzenim beni şu anda VS'ye çağırıyor. Abim oluyor yani, kuzenim değil. Arkadaşlar ben bunu VS'ye alayım. Arkadaşlar kuzenimi de VS'ye çağırıyorum. Bir saniye. 2 dakika bekleyelim. Arkadaşlar 2 dakikalığına videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geriye geldim. Ben bu kutuyu açamadan dayanamayacağım. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yaren benim kuzenim. Bu Bedirhan YT Pro benim. God da abim, kendi ismini bu abim koydu böyle bir isim. Tek hesaplaşma açacağız. Abim benimle iddialaştı. Arkadaşlar şöyle abimin karakterlerini de göstereyim. 39 karakteri var. Buradan geliyor şöyle. Arkadaşlar böyle karakterleri var abimin. Tek efsanevileri eksik arkadaşlar. Şimdi maçımıza giriyoruz. Abim ve kuzenim bana meydan okuyor.
Çok VS.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle tek hesaplaşmaya girdik dostluk maçında. Arkadaşlar abimi ben gördüm ama ben gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar abim gitti. Hesaplaşmaya kaldık. Yaren'le. Allah kahretmesin.
Oo.
Arkadaşlar ben birinciyim. Yaren'i ben son anda aldım arkadaşlar. Abi arkadaşlar 3 tur atacağız. Son iki elimiz kaldı arkadaşlar.
1-0.
Arkadaşlar 1-0 ben yeniyorum şu anda.
1-0.
Arkadaşlar ben yanlış karakter seçtim ama bu da sayılıyor. Arkadaşlar abim şu anda mal gibi kaçıyor. Kaçmasa zaten şaşarım abim bir kere de. Gel buraya. Tabii canını doldurmak için gittim.
Ne oldu?
Arkadaşlar gittim. Gittim arkadaşlar. Arkadaşlar o zamana kadar da ben de çıkıyorum. Şu anda abimle beraber 1-1 olduk. Bakalım kim alacak.
Ben
Arkadaşlar Yaren aldı. Şimdi herkes Colt savaşçısını seçiyor. Ve hesaplaşmaya gireceğiz arkadaşlar. Colt seçtim. Arkadaşlar şöyle Colt hesaplaşmasına girdik. Abim yani başka başka karakterler seçtiğini ben biliyorum. Yaren buradaymış arkadaşlar. Arkadaşlar abim gitti. Ben aldım abimi.
Gene gene.
Hayır arkadaşlar.
İstediğiniz karakter. Ben kazandım ya.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 20 elmasım var. Ya arkadaşlar bu son el kim alırsa bitiyor. Benim almam lazım. Ama ben bu maçı alamam yani. Zor kişiler var. Bakalım. Abi arkadaşlar abim kolay Byron seçmiş.
Ben bir maç daha alırsam kazanıyorum ama. Keşke ben seçseydim. Ben çok seçseydim. Ben ne olurdu? Ya bilmiyorum, ben bir el daha kazanırsam ikinizi de yeniyorum. Şimdi hesaplasın. Aynen. Ben bir el daha kazanırsam böyle kazanıyorum ve ikinizi de kazanıyorum. Ama ikiniz de bana saldırırsa ikiniz de abi
Evet arkadaşlar ben saklandım. Allah. Arkadaşlar aldım ben Ayşe'yi. Yaren pardon arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar ben de gittim. Şu anda abim 1, ben 1, Yaren 2 arkadaşlar. Son maçımız. Arkadaşlar ben bu sefer güzel karakter seçeceğim. Arkadaşlar seçtim ben. Arkadaşlar.
Benim karakterim
Ben alabilir miyim?
Evet arkadaşlar girdik. Arkadaşlar ama zor maç olacak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu arada benim engelim var.
Edgar. Neden?
Yani öne ben söyleyeyim mi?
Bende de Edgar yok. Arkadaşlar bu arada sizde Edgar varsa yorumlara yazın. Ben yeni başladım ama normalde Edgar'ı vermesi lazımdı. Bana Edgar falan vermedi. Destansı savaşçıdan çıkarabilirsem çıkar arkadaşlar.
Gördün mü?
Lazali arkadaşlar Lazali'nin kanalına abone olmayı unutmayın. O da çok güzel videolar çekiyor. Ben değilim ki.
Bye bye.
Arkadaşlar abim 2 ben 1. Yaren 2. Arkadaşlar son maç.
Bize bu karakterim var.
Evet arkadaşlar girdik.
Ne ya?
Hayır ben bulamam. Abim bulamadı.
Yok ama öyle. Şu anda bu var.
Arkadaşlar abimin gelmesini bekliyorum. Ben müthiş yere saklandım. Abim şu anda mal gibi gidip oralara ateş ediyor. Arkadaşlar abim hala da beni bulamadı nedense. Mal abim. İşte bu. Evet arkadaşlar ben yendim. 2 oldum. Abim de 2. Yaren de 2. Arkadaşlar çok iyi bir maç geçti. Şimdi benim güzel karakterler almam lazım.
Benim karakterim yok.
Aldım arkadaşlar. Haydi beyler.
Şimdi
Arkadaşlar benim şu anda almam lazım. Kameramda gözüküyor muyum bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar abim yine Edgar almış.
biz de onun için.
Aynen arkadaşlar.
Ama ücretsiz veriliyor. Doğru mu?
Bedava.
Önceden
Önceden bedavaydı.
Ya belki yapma ama ya.
Yapma ama.
Ama ne yapayım ben de?
Yapma abi.
Ne yapıyorum ben de?
Yapma. Ben aldım.
Evet arkadaşlar, abim hile yapıyor. Abimi şimdi atacağız.
Tamam, ben zaten çıktım senden.
Arkadaşlar ben de çıktım.
Karakterim yok zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi girdik ama ben bu sefer yanıma birisini çağırmak istiyorum. Bir saniye arkadaşlar.
Yareni.
Arkadaşlar Yaren nedense davetini reddediyor. Ha evet arkadaşlar, Yaren geldi. Şimdi benim arkadaşlar 3 maç yapmam. Arkadaşlar ilk başta şu elmas kapmacayı da bitireyim. Ondan sonradan da savaş topuna geçelim. Veya da şimdi tek bir maç yapalım savaş topunda. 9 kişi öldürmem gerekiyor. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle karakterimi değiştireyim. Arkadaşlar ben şöyle koltuğu alacağım. Önleri kıracağım. Diğer takım arkadaşlarım da gol atabilirse atar. Evet arkadaşlar. Maçımıza girdik ama çok kasıyor arkadaşlar internet. Hala da giremedik. Arkadaşlar bizim kaleye doğru geliyorlar.
Benim de kale gol atamam.
Arkadaşlar top bende, gidiyorum. Kaleyi gördüm.
Top Bedirhan'daydı. Bakalım Bedirhan kalenin önüne geçecek ama kalenin önündeyken önündeki topu kaçırdı.
Arkadaşlar top boşta ama yine boşta arkadaşlar top. Şimdi Ömer Bayram gitti top almak için. Arkadaşlar kendi kalesine atıyordu. Arkadaşlar çok kötü bir pozisyon kastı. Çok.
Ya cidden oyun hep sana gol atamadım.
Arkadaşlar kendi kalesine gol atamadı.
Sen atamadın. <laughs> Sen atamadın golü.
Çok uzun oldu.
Yaren git al topu.
Arkadaşlar 1-0 yenildik bence.
Benim başka karakterim yok mu?
Arkadaşlar şu anda Mustafa Uğurcan topu aldı, kaleye doğru gidiyor. Mustafa atamadı. Direkten dışarıya.
Ya millet kaleye cidden kaç kere topu atamadı farkında mısın?
Arkadaşlar girmiyor ki. Gerçekten arkadaşlar top girmiyor.
Tamam. Videodayız. Cidden
Arkadaşlar maç bitti.
tebrikler. İki gol yenildiniz.
Arkadaşlar tekrar oyun. Arkadaşlar şimdi bir daha girmemiz gerekecek. Yok arkadaşlar çift hesaplaşmaya bugün hiç girmeyeceğiz. Çünkü bizim görevimiz olduğu için.
Arkadaşlar eğer bu videoya güzel bir like gelirse hesap videosu da çekebiliriz.
Arkadaşlar Mustafa Muhammed attı. Mustafa Muhammed.
Bedran gol attı sonunda. At artık. Aa.
Arkadaşlar olmadı.
İnşallah
Dondurma mama.
şu an video çok kasmıyordur.
Arkadaşlar top Yaren'de. Yaren gidiyor. Yaren atamadı.
Topu kaptırdı. Göremiyorum şu an. Bedir'de de çok kötü.
Arkadaşlar maçımız bitti.
Kazanma. Mana gol at. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Arkadaşlar son 4 düşman daha öldürmem lazım benim. Savaş topunda.
7, 2.
Arkadaşlar son maçımız oldu oldu. Yapamadık. <laughs> Evet arkadaşlar videomuza şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar Yaren'in bana topu vermesini bekliyorum. Evet arkadaşlar gol attık. Hiç de görmediler zaten. Ve arkadaşlar ikinci golümüz. Ama arkadaşlar hiç adam öldüremedik. Arkadaşlar son maçımız.
Konuşuyor mu? Sesli konuşuyor musun?
Evet arkadaşlar, gol attık, şu anda yeniyoruz. Arkadaşlar Bibi şu anda mal gibi gidiyor ama gole gidiyor.
Senin ulti neden böyle hızlı gidiyor bu kadar?
Arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu görevimiz bitti. 100K kazandık. Arkadaşlar dümdüz 120 kazandık. Büyük kutumuz var. Ama ben 14'e kadar geç. Arkadaşlar kuzenim mega kutu açıyor.
6 yazdı.
Evet arkadaşlar, şu anda 6 yazdı.
Evet arkadaşlar. Ne çıkıyor?
Ve Daryl.
Daryl. Ya yani altı yazıda Daryl çıkıyor.
Arkadaşlar şu anda ben de ödüllerde olarak büyük kutu açıyorum.
Hadi. Barley çıkmış. <laughs>
Arkadaşlar Büyücü Barley çıktı.
Barley'e o kadar neden sevindim anlayamadım.
Ama bir dakika, şöyle bir şey oldu. Ayşe'ye de çıktı, bana da çıktı. Ay Yaren'e de çıktı, bana da çıktı.
Oha benim iki tane
Bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar
Ben savaş kutusundan Sandy ve Poco çıkarmıştım.
Bir şey videoda Ne?
Arkadaşlar bunu kim yaptı?
Godu mu? Hayır ben ne yapıyorum? Hadi. Bu da kim ya? Ya ne yaptınız ya?
Abi olmaz. Hayır Ayşe olmaz.
Hadi benim.
Ay Yaren arkadaşlar. Arkadaşlar ben Yaren'i de attım. 3 maçım var.
Öptüm çık. Oo. O vuruldun çık değil mi?
Arkadaşlar insan çok kasıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun bitirmesine son 3 maç sonra bitiriyoruz arkadaşlar videomuzu. Arkadaşlar maçımız daha zor gidiyor.
Sessiz sessiz videoyu.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz videomuza.
Adamlar bize konuşsana.
Evet arkadaşlar, şu anda çok iyi gidiyoruz. Son maçımız arkadaşlar. Ve arkadaşlar büyük kutu açıyoruz.
Ne çıktı?
Arkadaşlar karakter çıkarttım.
Jesse çıktı.
Jessie çıktı arkadaşlar.
Şey diyeceğim.
Arkadaşlar ben de bir
TikTok'ta var ya.
arkadaşlar
Onun gibi oldu.
şu anda toplamda 9 karakterimiz <laughs> oldu. Son maçımız arkadaşlar. Son maç. Son maçımız.
Bana gel, bana gel. Gel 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 yardım et. Hadi ya savaş topu şöyle ya bir onu öldürüyor sen bana kötü. Ama bir şey diyeceğim. Bedirhan videoyu bitirdin mi? Tamam. Ya video tamamen şey oldu ya. İğrenç.
Arkadaşlar şu anda videomuza devam ediyoruz.
Hadi sen oyna. Saklan saklan, hadi internet çok kötü. Saklan saklan. Bedirhan senin arkadaş. Bedirhan hiç konuşmadan video olur mu?
Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz videomuza.
Oğlum bırak.
Gerçekten.
Oğlum bırak öldürme oğlum, öldüremiyor. Ayşe. Yaren onun adı, Ayşe değil.
Evet arkadaşlar şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar Yaren'in ikinci adı var da o yüzden Ayşe diye sesleniyorlar. Evet.
Evet arkadaşlar, maçın bitmesine son 2, 1 ve 0 arkadaşlar, maçın bitti.
Gel hadi sessiz.
Şimdi büyük kutu gelirse açacağız arkadaşlar.
Ne?
Burada ne? Burada ne söyleyeceğim?
Hop.
Arkadaşlar 318 oldu.
Ay
Evet arkadaşlar, videomuzu da burada bitiriyoruz. Arkadaşlar
Ay, arkadaşlar like gelirse Among Us videosu çekebiliriz.
arkadaş ve arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar yan taraftan Defne Bıyık ön kanalına da abone olmayı unutmayın.
Aa, videoda mısın?
Arkadaşlar Defne Bıyık'ın kanalına da abone olmayı. Yan
Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
taraftan da arkadaşlar Aziz Şen'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Beytullah Şen'den.
Arkadaşlar ön taraftan da Beytullah Şen'in kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya 15.000 20.000 like bekliyoruz.
Ben de açıyorum, ben de açıyorum. Aç aç.
Arkadaşlar bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kendinize de iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.
Virüs bulaşmasın.
Aynen arkadaşlar. Görüşürüz.